Evet muhtarım, normalde çakmağı yaktığım zaman e, portalın açılması gerekli. Bilir misiniz bilmiyorum ama erkekler bir konuda düşünmeye başladığı zaman saatlerce düşünüyor ve maymun düşüncesi gibi bir şey oluyor. İşte bu portalın açılmasını belki de üç dört saat boyunca konuştuk. Sonuç ne mi oldu? Muhtar hiçbir şey bulamadı. Yani bulabileceğimiz kimse yok mu? Hemen yanına gidelim ve halledelim şu işi. Evime dönmem lazım benim. Koyunlarım var, ineklerim var, çiftliğim var.
Şu an bildiğim
Gerçekten de hani dönmem lazım benim oraya.
çiftçilikten anlar mısın?
Evet, çiftçilikten anlarım. Ve demez olaydım. Özellikle bunu muhtar gibi adama dememem lazımdı. Muhtar gerçekten de nasıl bir insan olduğunu anlayacaksınız oğlum ya. Anlayacaksınız gerçekten de. Böyle vicdansız bir adam yok. Neyse neyse devam edelim. Devam et. Bayağı bir tarlam falan vardı. İneklerim, koyunlarım, tavuklarım vardı.
Hmm. Şimdi sen kalacak yer lazım. Bunları bilen kişi sormam gerekiyor halka. Bilen bir kişi olabilir maksimum. Fazla kimseye beklemiyorum. O zaman sen bir süre misafirimizsin.
O zaman tamamdır. Kalacak yeriniz var mı?
Kalacak yer.